Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan yine private serverlarla ilgili videolara başlamış bulunmaktayım. Ee, ilk videom yine bir ifşa videosu. <clears throat> Tak, yani dikkat etmekte fayda var. Vur kaç server. Yine bir vur kaç server bulduk. Yani bulduk derken dikkatimizi çekti. Daha önce e, ardream altmış iki T R diye bir e, private server, yani yok altmış dört bit vesaire cart curt diye bir tanıtım açmış. Saçmalamış ya aslında. E, reklamı yalanlarla çekmiş. altmış dört bit DirectX on bir client falan diyerekten insanları oyuna çekmiş. Bir nebze de insanları başlatmış bir private server. Yalan dolanla zaten herkes de söylemiş. Biraz dalga da geçmiş. Ee, bir belli bir süre, yani aslında fazla değil, bir hafta iki haftalık bir e, açık durmuş. E, tekrardan üç beş biraz üç beş lira vurmuş. Özbal bilişim diyor. E, üç beş lira vurduktan sonra tekrardan hemen bir tane daha yapmış. The ardream nokta net diye bu sefer. Ve şu şekilde yine ardream Database altmış dört bit exe yalanları vesairelerden yine vur kaç yapmak için e, yalan bir cümlelerle resimleri düzenlemiş. Böyle usar çekmek adına ve insanlar yazmış yani altmış iki T R isim değiştirip tekrardan başka isimle server açıyor. Maalesef vur kaç server diye. Ee, arkadaşlar e, bir duyuru olsun diye böyle bir video çektim. Dikkat edin. Vur kaç serverlara dikkat edin. Yani e, ben gördükçe bir şekilde ifşalayacağım bunları. Yani devam edeceğim. Dikkat edin. Düşmeyin. Adamlar yazmış buraya. Bu tür e, vur kaç serverlarda düşmeyin. Şu şekil Flamesoft ibaresini kullanmış. Diğeri ne yaptı? Açılmıyor bile site. Panel açılmıyor bile. altmış iki yani açılmıyor bile site. Ne yaptılar? Milletin yorumlarından dolayı herhalde isim değişikliğine gidip başka bir şey açabilirler. Yine ifşalarım, güncellerim video. Ee, bu şekilde dikkat edin. Yani uzak durun. Düşmeyin.
Yani, yani yapmanız gereken aslında belli yani. Class Game, P V P serverlara bakalım. Bakın e, yeni bir server açılacak. Akademi şeklinde Draking Game. Bu arkadaşlar yine Acme ama e, Deatko'daki e, bazı iki tane G M Deatko ile anlaşamıyor. Draking Game diye bir private server açıyorlar. Yani Acme tabanlı ama ben her zaman dediğim gibi akademi makademi bu tür şeyler vur kaç içindir. Yani vur kaç değil. Vuruyorlar, yeni server açıyorlar. Aslında kaçmıyorlar. Yani iki tane server'ı birleştiriyorlar. Yeni bir server açıyorlar. Onu birleştir, onu aç, onu birleştir, onu aç, onu birleştir. Yani oynamayın diyemem. E, oynayın da diyemem. Emekleriniz de yazık olur ama bu tür, yani ben de her zaman diyorum, Deatko'daki bir server e, maksimum dört ay ömrü. Maksimum dört aydır. Acme tabanlı yani e, A C S olaraktan private serverların içerisinde en sağlam şey e, A C S firması. Yani Draking Game dediğimiz e, yine Deatko'daki iki G M arkadaşın ayrılıp bu şekilde Draking Game'e geçmesi. Oscar A C S geç salla. Rexe. Bak Rexe de Acme'nin aynısı. Yine bir altmış dört taban, altmış dört bit tabanlı egzeleri var. Giydirme bir egzeleri var. Yani buralarda e, Kostur, T B L'dir. Çok fazla yok yani, özel parayla yaptırman gerekiyor. Yani private server olduğu için çok fazla yönelen yok bu tür şeylere. Yani basit egzelerden oluşup basit iki, iki kodlamayla yapmıyorlar. Yani yapılacak serverlar değil bunlar. Yani Rexe oynayabilirsiniz. Rexe tabanlı. Ama PlayMyco'yu bilmiyorum. Yani bunlar yakında yeni yeni serverlar vermiş. Rexe kim mesela? Rexe'de ne var? Ee, Realko var mesela. Realko şeyin Rexe'nin altyapısında. Acme'nin altyapısını biliyoruz zaten. Ee, Homeko, ee, deathko, Draking Game. Yine Acme'nin Myco server'ı gelecekmiş. Deatko'nun Myco server'ı. <clears throat> Şu an bilmiyorum. Myco server açıp zaten çok para kazanıyorlar. Yine millet yatırıyor para da Myco açaraktan daha çok parayı kıracaklar diye düş- düşünüyorum. Ee, hayatta Myco server, private server, Myco oynamam. Giderim Usko'yu oynarım. O hostların hilelerin içinde takılırım ama yine de bir private serverda Myco oynamam. Tavsiye de etmiyorum.
Zaten burası private server. Kardeşim senin amacın P K atmak, git P K at. Homeko World yıllardır var. Yani Deathko mu Homeko mu derseniz ben Homeko derim. Homeko oynanabilir. Yani light farm, farm tadında bir private server oynayacaksanız birinci tercihiniz Homeko World olabilir. Daha sonra e, Draking Game, deathko, bunlara yönelebilirsiniz. Ya da e, Acme tabanlı değil, Acme'nin ben Toto'su kalkmış, şu kalkmış, bu kalkmış, ben bunu istemiyorum dersen dört A C S var. Bu ta bu private serverların e, ilk zamanlarındaki geliştiren insanlar zaten. dört A C S de yine Co dört Farm tek serverlar var zaten. Başka kimseye altyapı vermiyorlar. Ama burası da bir dünya video var, ifşa var. Bunların da bir yerlerinin kalktığını söylüyorlar. Yani o yüzden salabilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Güvenilir bir A C S firması. Max A C S salla. Urse salla. Red sekiz salla. Rexe altyapısı iyi. Fightco oynamadım. Bu da yakında diyor. Yeni açıyor. Rexe bir server daha açıyormuş. Ee, Acme Deathko. Bunlar sürekli server açıyorlar zaten. Z, Z, Z G A C S yani bildiğiniz Usko tabanlı bir zor server'a. Farm yani. Çok bir user yok. Oyuncusu yok. Yani kendine bir taslak oyuncu belirlemiş, o şekilde ilerliyor. R T bilmiyorum. X A C S yani Darkko falan yok. X A C S'ye de güvenmeyin. Custom'u geç. Rexe. Rexe iyidir. Oldusco oynamadım. Ama Rex altyapısında May koymuş. Uzak durun. Red sekiz geç. Your A C S geç. Rexe. May koymuş. Salla. bin doksan sekiz mi aldı? Ondan sonra Rexe neymiş? Mayko. Mayko. Maşallah herkes de Mayko. Yani amaç premium cart curt onu aldırıp kitlemek bir şeyler. R T salla. X A C S Mayko. Maşallah hepsi de Mayko. Rexe, Realko bildiğimiz P K server arkadaşlar. Yani ben her zaman söylüyorum P K server oynayın. Bu ne? Uzak durun. Bundan uzak durun. Bunun yöneticisi var ya. <laughs> Önceki videolarımda var. Bu serverdan uzak durun. Artı artı geç. Acme, Mayko, K P K. Acme'nin bir P K server daha varmış. K P K. Oynamadım arkadaşlar. Ya Acme ve Rexe altyapısında P K serverları oynayabilirsiniz. Bence size tavsiye Acme, Rexe.
dört A C S. Size bu üç firmayı öneririm ben. Ha, bunun içinden de server'ın ne kadar aç uzak, yani uzun zamandır açık olduğuna bakmanız lazım. Yani şöyle arkadaşlar. Ee, P V P dünyasındayım. Adamın mantığı şu. Arkadaş bir on bin liraya bir server kiralasak, otuz bin liraya da diyor Files'lara versek, bir yirmi bin liraya da D V editlesek, ben bunu bir ayda çıkarır mıyım diyor insanlar. Yani ben de parayı vurur muyum? Ben nasıl para kazanacağım? Bu mantıkta server açıyorlar. Yani inanın bir oyunla ilgili şey değil yani. İnsanlar oynasın ya da ben oynayayım ya zevkine, ya da ben bu işi zevkine yapıyorum, zevkine açıyorum diyen yok. Ben insanları nasıl tırtıklarım? Hepsi böyle. Yani bilmiyorum, işsiz güçsüz insanlar mıdır? Bilmiyorum yani. Bilemiyorum. Ben ne yaptım? Realko. Uzun zamandır açık. Yani iki bin yirmi dört dokuzuncu aydan beri açık yani. Oynanır. Niye oynanmasın? iki bin yirmi ikiden bak, K P K iki bin yirmi ikiden beri açık. P K server. Maiko'lardan uzak derim. Başka da P K yok zaten. Zaten Maiko'da oynayacaksanız Maiko tarzında ya gidin Homeko World oynayın. Yani ben yani P V P'de bir Maiko şey oynayacağım diyorsanız, farm yapacağım diyorsanız Homeko oynayın. Kalabalık. Yıllardır, uzun zamandır P V P sektörünün en başından beri var bu adamlar. Yani bunun dışında deathko yani alt dört ay oyna, bir yeni server geç, dört ay oyna bir yeni server. Bunlar da akademi diye bir şey başlattı. Akademi de işte yeni tırtıklama yöntemi. Size önerebileceğim serverlar bunlar, tavsiyeler bunlar. Rexe, Acme, dört A C S. Bunun içinde farm istemeyin. Yani farm tavsiye etmiyorum. P K için Realko yapabilirsiniz. Ya da K P K yapabilirsiniz. Şundan uzak durun. Ya da farm yapacağım diyorsanız da Homeko World'e gidin ya da Deatko'ya ya da Draking Game'de açılacakmış. Bir bakabilirsiniz. Draking Game'de Deatko'daki iki G M'in anlaşamayıp e, tekrardan Acme altyapısında yeni bir server demek. Bunları kontrol edebilirsiniz. Istırap tabanlı serverlardan uzak durun. Tavsiye etmiyorum. Yani nedir? İşte. Yani şu şekilde ıstırap, mıstırap e, tabanlardan geçin yani.
Yani serverlara nereden bakıyorsunuz? Koyucu'dan vesaireden bakıyorsunuz. Yani buralardan araştırıp ya da sosyal medyadan denk geliyordur. Yani uzak durun şeylerden, ıstırap serverlardan. Yani çok şeye gitmez yani, ileri gitmez yani. Last code. Ya bu adam açar server'ı bir ay sonra geri kapatır. Şöyle bir şey var. Mesela benim tanıttığım şeyler de vardı. Bir ay açık kalıyor arkadaşlar. Istırap tabanlı serverdan uzak durun dememin nedeni de şu. Arkadaşlar ee, maliyeti uygun. Yani on bin T L'ye on bin T L'ye server açıyor adam sana. Normal diğerlerinden mesela Acme'den dört A C S zaten vermiyor. Acme, Rekme, Rexe buralardan e, şey almak çok zor. Server almak çok zor. Files dosya almak çok zor. Hani millet ıstıraba yöneliyor. Istırap da on bin liraya satıyor. Ya arkadaş adam bir ay açıyor. Bakıyor ki tırt. Serverda üç beş patlak veriyor. Sağından solundan hatalar çıkıyor. Bir iki tane T B L hile çıkıyor. Ondan sonra beş tane oyuncusu varsa üç tanesi gidiyor. Ondan sonra adam diyor ki aman kapatayım abi. Yani bir ay bir ay server açıyorlar. Yani uzak dur. Kaliteli server. Uzun zamandır altyapısı yeni, sağlam serverları takip edip oralarda oynarsanız üzmez sizi. Yani bu ardream, Mardin bunların hepsi aynı. Istırap tabanlı. Uzak durun. Önerdiğim gibi private serverlarda oynarsanız yani bu şekilde sizi üzmez diye düşünüyorum. Yani anlatacaklarım bu kadar. Yani hem size bir private server'ın vur kaç private server'ı ifşaladım. Hem de nasıl bir serverlarda takılabileceksiniz. Yani sizi üzmez. Onu anlattım. Şimdilik bu kadar. Uzun bir sağlık sürecinden geçtim. Tekrardan bu videolara başlayacağım. Kısa kısa uzun uzun rehber tadında videolar çekip yine aynı şekilde kanala yükleyeceğim. Herkese iyi oyunlar, iyi günler, iyi zevkler.